Patent nedir? Buluş belgesi veya patent, ürün veya buluş sahibine icat ettiği ürünün satışı, pazarlanması, çoğaltılması, bir benzerinin üretilmesi gibi alanlarda ayrıcalıklar getiren resmi bir belge veya unvandır. Bir buluşun patentinin alınabilmesi için buluşun teknik bir alana ait olması ve tekrarlanabilir olması gerekir. Yani ortaya çıkan çözümün tesadüfi olmaması, her seferinde aynı sonucu vermesi gerekir. Buna ek olarak kanunda buluş niteliğinde sayılmayan ve bu sebepten ötürü patent korumasından faydalanamayacak olan yenilikler sayılmıştır. Kanunen akıllı telefon uygulamaları, bilgisayar programları, internet sitesi tasarımları, edebiyat ve sanat eserleri gibi yenilikler patent ile değil, fikri mülkiyet hukuku uyarınca eser olarak korunabilirler.